Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size bu ayın ortasında olacak olan Oğlak Dolunay'ından bahsedeceğim. Oğlak Dolunay'ına girmeden önce de biraz enerjilerden bahsedelim. Uranüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu videomda da bahsettim. Temmuz ayında bizi bir roller coaster gibi ve bir binmişiz, inemiyormuşuz gibi hissettirecek. Henüz tam olarak nereye gittiğimizi göremeyebiliriz. 4 Temmuz'la birlikte sadece Mars Boğa'ya geçmiyor, aynı zamanda Merkür de Yengeç'e geçiyor ve enerjiler yine değişiyor. Merkür'ün ikizlerden Yengeç'e geçişi bilgi akışını yavaşlatıyor. Geçmişten gelen düşünceler, kişilerle karşılaşabiliyoruz. Daha fazla güvenlik yaratmaya odaklanıyoruz. Mars da kendi evi Koç'tan Boğa'ya geçiyor ve orada da enerji yavaşlıyor. Yani yaşamsal enerjilerimiz biraz yavaşlıyor. Zaten retrolar başladığı için totalde dünya yavaşlıyor. Daha dikkatli bir enerjiye giriyor. Bir nevi iç dünyalarımıza döndüğümüz bir boşluk, bir aralık geliyor. Şimdi 13 Temmuz günü 21 derece Oğlak'ta olacak olan dolunayda Güneş 21 derece Yengeç'te, Ay ise 21 derece Oğlak'ta ve Uranüs'ü Kuzey Ay düğümüne üçgen yapıyor. İlk dikkatimi çeken şey ise bu gökyüzünde bu derecenin 2020'deki Satürn-Plüto kavuşumunun olduğu derecede olması. O 23 derecede olsa da evren sizin dikkatinizi burada hayatınızda o günden beri nelerin değiştiğine baktırır ve nasıl başa çıktığınızı gösterir. Öncelikle bu dolunayın bize verdiği mesaja bakalım. 21 derece Oğlak bize bir jenerasyondan diğerine sorumluluk aktarmayı anlatıyor. Bayrak yarışı yani. Bir grubun başka bir gruba sorumluluk aktarırken yaptığı en önemli şey işbirliğidir. Diğeri ise rekabetçiliktir. Bazen bizim grubumuzla diğer grubun arasındaki ilişki rekabetçidir. Bu derecenin altında yatan mesaj bir grup içinde işbirliği yapmaktır. Yeni yetenekler öğrenmektir. Her birimiz yetenek ve becerilerimizle gelişmek istiyoruz ve etkileşimlerimiz bizi o gelişimlere doğru yönlendiriyor.
Bir işbirliği ile bir grubun fırsatları bir araya getirilir. Kolektif işbirlikleri ile birey de yükselir ve gelişir. Sosyal beceriler de pratik yetenekler kadar tanımlanmıştır. Ders çok açıktır ki hepimiz, birimiz, birimiz hepimiz içindir. Aklıma bu dolunayın Covid'in çıktığı dereceyle kavuşumda olduğu için o zamanlar yaşadıklarımız geliyor. Bir nevi aynı enerji içindeyiz. O zaman da birimizin bile sorumluluğunun hepimiz için önemli olduğu günlerden geçmiştik. Şimdi yine aynı etkiyle karşı karşıyayız. Belki hatta Covid vakalarında yine bir artış göreceğiz bu tetiklenmeyle. Şimdi devam edecek olursak, Ay hemen dolunaydan sonra Plüto ile kavuşacak. Ve Oğlak evlerimizde bizim duygusal bir gerçekle karşılaşmamızı sağlayacak. Yengeçte ise Merkür'le kavuşumda ve dikkatinizi ne hissettiğinize, kişisel olarak nasıl size ne olduğuna çekecek. Ailenizde neler oluyor? Evde neler oluyor? Ailemle bile uyumlanıyor muyum diye düşünebiliyorum. Yengeçten Koç'a kare yapan gezegenlerimiz olduğunda engellenmiş hissedebiliriz. Sanki bir sonraki adımda ne yapacağımızı bilemeyebiliriz. Kendine güvenmeme hissi olabilir. Bunu hissediyorum ama nasıl aksiyon alırım bununla, nasıl ileri gidebilirim gibi. Hissettiğiniz bir şeyler var ama bununla nasıl ilerleyeceğimi bilemiyorum gibi. Bir tereddüt olabilir, bir hayal kırıklığı olabilir. İleri götüremediğiniz bir şey. İçgüdünüzün size önemli olduğunu söylediği bir his var. Ama buradaki kare ile bir sonraki adımı nasıl atacağınızı bilemezsiniz. Zaten karenin sizden istediği de budur. Bunu bulmanızı ister. Değişik bir ileri geri enerjisi içindeyiz. Kendi hassaslık seviyenize bakmanız önemlidir. Burada en hassas taraflarınızla karşılaşıp kendinizi tanıyabilirsiniz. Neredeyse neye ihtiyacım var ve oluyor mu? Ne istiyorum ve oluyor mu hayatımda? Bu ihtiyacın nereden çıktığına bakabilirsiniz. Bu size köşeyi dönünce hayatınıza neyin gelebileceğiyle ilgili daha fazla şey gösteriyor olabilir. Kendinizi görmeniz ve bu enerjilerle çalışmanız için çok güzel bir zaman. Yengeç enerjisi ihtiyacınız olan gelmediğinde onun peşini bırakabilir. Ama evren size der ki ihtiyacını bırakmak zorunda değilsin.
Bunu kişisel algılama. Onun gelmesinin sebebi yapmadığın veya söylemediğin bir şeyle ilgili değil. Bu kişisel değil. O ihtiyacı size getirmeyenle bağınızı o ihtiyacınızı bırakmadan kesebilirsiniz. Çünkü o kişi size o ihtiyacı göstermek için gelmiştir. Siz ise o kişiye tutunuyorsunuz. Asıl sorun o ihtiyacınızı anlamaktır ve ona ihtiyacınızın olması normaldir. Eğer yengeçte noktalarımız ve gezegenleriniz varsa ihtiyacınız olanı paylaşmaktır. İhtiyacınız olanı saklamamaktır. Yengeç enerjisi başka insanların ihtiyaçlarını karşılar ve zaten o ihtiyaçları hisseder. İş yerinde gördüğü arkadaşının uykusuz olduğunu hemen anlar. Ama kendi ihtiyaçlarınızı görmezden gelemezsiniz. Yani onu da ortaya koymalısınız. Yengeç kendi ihtiyaçlarımızı nasıl karşılayacağımızı bize gösterir. Özellikle haritanızda çok yengeç varsa çok fazla verdiğinizi, önemsediğinizi hissedebilirsiniz. Bazen de buna çok alışıp başkalarının size bakmasını engellersiniz. Yengeç eşit alma verme dengesini bulduğunda en iyi çalışır. Bu verdiğim enerji karşılıklı mı? Ben de ihtiyacımı alabiliyor muyum? İkizlerdeki Venüs, Kovadaki Satürn'e üçgen yaparken her şeye basit ve açık yaklaşımımız nasıl olur? Fazla büyütmeden, düşünmeden. İnsanlarla diyaloğun basit yöntemi nedir? Duygusal saplanmaları arkada bırakarak nasıl bir bağlantı kurabilirim? Sonra da Venüs Neptün'le bir kare yapıyor ve istediği bir şeyi alamadığını görebiliriz Venüs'ün. Sanki bir kumu tutmaya çalışacak ama kum ellerinden kayacak gibi olabilir. Aldanabilir burada. Yani istediğinize emin olduğunuz bir şey olsa da tam yerine oturmayabileceğini görebilirsiniz. Bir idealizasyonla gözünüzde büyüttüğünüz bir kişiyle istediğiniz bağlantıyı kuramadığınızı görebilirsiniz. Söylenen bir şeyi dualiteden yanlış anlayabilirsiniz.
Birden çok anlamı olan bir konuşmadan siz başka bir şey çıkarmışsınızdır. Karşı taraf başka bir şey. Kamera arkasında bizim anlamadığımız başka bir hikaye olabilir. Evren onu elinde tutabilir. Başka bir zaman anlamanız gerektiği için. Bazen kandırır biri bizi. Kandırmaz da o aralıkta herkes kendi anladığı hikayeyle ilerlemesi gereken bir süreç vardır. Bu da evrenin aynı hikayeyle dualite alanında herkese farklı bir süreç yaşatmasının nedenidir. Bu bilginin içinde enerji kaçakları vardır. Aslında anlamam gerekenden daha fazlası vardır ama henüz benim için zamanı gelmemiştir. O boşlukları olduğu gibi bırakın. Sadece zamanını bekleyen bir tohumdur. Oğlak dolunayı ile birlikte bizde Ocak 2020'den beri çoktan değişmiş olan bir şey olduğunu görebiliyoruz. Geçtiğimiz 2,5 senede kaç tane korkuyu farkındalıkla içinizde hallettiniz ve yön değiştirdiniz? Kendinizle ilgili kaç şeyi daha açık bir şekilde gördünüz ve bu benim hayatta artık olmak istediğim şey değil dediniz. Oğlak dolunayı bize ne kadar yol kat ettiğimizi anlatacak. Aynı zamanda neyi hayatımızda tutmaya devam edeceğimizi bize gösterecek. 21 derecede olan bu dolunay, Satürn-Plüto kavuşumunun olduğu dereceyle bağlantıda olduğu için sizin haritanızda da aynı yeri tetikliyor. Hayatınızın o alanını tekrar parlatıyor ve neyde uzmanlaştığınızı size gösteriyor. Aynı zamanda Plüto ile kavuşumda olduğu için bir gerçeği yüzünüze vuracak. Kendinizle ilgili neyin önemli olduğu ile ilgili reddedemediğiniz bir gerçeği, kim olduğunuz ve bu dünyada ne yaptığınızla ilgili anlayışınızın gerçekliği size görünecek. Oğlak evlerimizdeki Ay ve Plüto, Merkür ve Güneş'e karşıtlık yaparken aile aksınız tetikleniyor. Dünyada ne yaptığımız ve kendimiz ve başkaları için neler yaptığımızı bize gösterecek. Kendiniz ve başkalarına verdiğiniz enerji ile ilgili dengeyi göreceğiniz bir dolunaydan geçeceğiz. Aynı zamanda o Uranüs-Kuzey Ay düğümü kavuşumu ile birlikte hazır olduğunuz değişimleri size gösterecek olabilir. Size değişmeye hazır olan kısmı gösterecek. Neyi istemediğinizi, neyin dönüşmek zorunda olduğunu gösterecek. Bunun çok ileri bir gelişim olduğunu düşünüyorum. Hayatınızdaki büyük resmi görmek için neyin zamanında karşınıza çıktığını göreceksiniz. Bu değişim içine aldığı herkes için faydalı olacak.
Sizin için en iyisi olan, bağlantısı olan herkes için en iyisidir. Kendinizle ilgili ihtiyacınızı yürekten ortaya koyabileceksiniz. Sizin verdiğiniz kararla ilgili, başka insanların nasıl hissettiği ile ilgili siz sorumlu değilsiniz. Aynı şey karşı taraf için de geçerlidir. Bazen de siz başka birinin kararı ile ilgili mutlu olmayabilirsiniz. Ama bu da onun sorumluluğu değildir. Bu bizim çözmemiz gereken enerji sınırlarımızla ilgilidir. İnsanların çok değişik kararlarını göreceğiz. Şok olabileceğimiz. Fakat herkesin kendi ruh patikasında olduğunu göreceğiz. Ruh yolculuğu olduğunu. Ama yaşamlarımızı nasıl geçireceğimizle ilgili çok derin şartlanmalarımız var. Nasıl büyüyoruz? Okula gidiyoruz, işe gidiyoruz, evlenme, çocuk doğurma vesaire vesaire gibi çeşitli yaşam gelişimleriyle ilgili genel bir şartlanma var. Ve kendi yaş skalanızda sizden tamamen farklı bir şekilde gelişmiş bir yaşam görebiliyorsunuz. Başka insanların farklı seçimlerini görebiliyorsanız, seçimlerin sizinle bir alakası olmadığını görebilirsiniz. Ve sizin seçimleriniz de sizinle ilgili. Maalesef bazı enerji kablolarının koptuğunu ve hayatımızdan çıkan insanlar olduğunu göreceğiz. Yani bazısı çok şaşırtıcı olsa da olması gereken bazı sıçramalar göreceğiz ikili ilişkilerde. Plüto ile kavuşum bizim için konforlu olmayan bazı konuların olacağını ama o huzursuzluk bizi başka bir yere taşıyacağını söyleyebiliriz. Gelen Oğlak dolunayı bize Yengeç Oğlak aksında otorite ve dış dünya oyunlarında nelere tamam dediğimizi gösterecek. Güvende kalmak için neler yaptığımızı anlatacak. Bu zaman çizelgesine hizalanmamız için gereken kendimize duyduğumuz merhameti bize gösterir. Şu anda olan her şey sizi o zaman çizelgesine hizalamak için oluyor. Şu anda büyük resmi göremediğimizi görmek çok zordur. Hissettiğimiz gerginliğin, yapamadığımız değişimlerin sistem tarafından yaptırılmak üzere olduğunu anlamamız çok normal. Kendi dışımızdaki herhangi bir enerjiye bağlı olmamız ve kovaya öyle geçmemiz mümkün değil. Bu dolunay bizim kendimize merhametli olamadığımız yerleri, kendimize bakamadığımız ve otoriteye teslim ettiğimiz alanları bize gösterecek. Çok değişik bir enerji bu.
Mars Kuzey Ay düğümü Uranüs enerjisiyle birbirinin içine geçiyor. 21 derece Oğlak'ta olan bu dolunayda 21'in gücünü de göreceğiz. 21 parçalara ayırmak ve o parçalardan daha büyük bir şey yaratmakla ilgilidir. Yaratıcı enerjinin ve aktivasyonun söz konusu. Kendini ifade etmenin artmış halini görüyoruz. Çeşitli ruhsal rehberler yaşantınıza girebilir. Oğlak dolunayı kendimizin önüne koyduğumuz tam otorite ajandaları bize hatırlatacak, bunlardan özgürleşeceğimizi bize gösterecek, içinde bulunduğunuz korku paradigmalarını bize gösterecektir. Sizi korkutacak hangi güç var üzerinizde? Kaynakla direkt bağlantınız var. Şimdi onunla hizalanma yönteminiz şefkatten, merhametten geçecek. Bu dolunaydan birkaç gün sonra Güneş Plüto ile karşıtlık yapacak ve işte tam orada otoritenin zincirlerini kırabileceksiniz. Oğlak 10. evi simgeliyor. Yani nerede uzman olduğunuzu, MC'nizin olduğu yer. Sizin dünyaya uzman olarak çıktığınızda neyi ortaya koyduğunuzu gösterecek. Bu dolunayda kendi ruh kabilenizle ortak neyi yaratacağınız önemli. En iyiyi ortaya koyan bir takım enerjisi, beraber yaratma enerjisi, birlikte yaratarak kendi en iyi versiyonunuz olma enerjisi, sizin için ve birlikte çalıştıklarınız için güvenli ve korunaklı bir yer bulma arayışı içindeyiz. Oğlak, Yengeç aksı hem iç dünyamızı, hem ailemizi, hem nerelerde şefkat, merhamet kendimizi besliyoruz, beslemiyoruz, nerelerde ilerleyebiliyoruz, nerelerde tıkanıyoruz, bunları bize gösterecektir. Bunun dışında eğer kendi haritanızla ilgili tekamül yollarını öğrenmek isterseniz, kendi potansiyellerinizin en üstüne çıkmak isterseniz, bana e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.